Bazen sahada olanlar en çılgın senaryoları bile geride bırakır. Hakemler şaşkına döner, oyuncular ne yapacağını bilmez. İzleyenler ise gözlerine inanamaz. Mantık bir kenara bırakılır, kural kitapları bazen sadece o an dekor haline gelir. Bir maçta sis o kadar yoğundur ki kaleci maçın bittiğini fark edemeden sahada on beş dakika yalnız kalabilir. Bir başka anda sahaya giren bir köpek taraftara eğlenceli anlar yaşatabilir. Bazı anlar o kadar gariptir ki bir gol iptal edilir ve herkes ne oluyor der. Kimi maçlar öyle kontrolden çıkar ki kırmızı kartlar, goller ve absürt olaylar birbirini kovalar. Bugün ise sizler için futbolun en tuhaf yedi anını derledik. Bazıları sizi güldürürken bazıları ise şaşırtacak, hatta bu kadarı da olmaz ya dedirtecek. Hazırsanız kural kitaplarını unuttuğu, mantığın sınırlarını zorlayan ve böyle şey olabilir mi ya dedirten bu olağanüstü yolculuğa hep beraber çıkıyoruz. İşte karşınızda Santra ile birlikte futbolun en tuhaf yedi anı. bin dokuz yüz otuz yedi yılında İngiltere Federasyon Kupası'nda Londra derbisi oynanıyor ve Chelsea ile Charlton Athletic karşı karşıya geliyordu. Maç başladığında iki takım da sahada tam gaz mücadele ediyordu. Karşılıklı goller atıldı. İki taraf da yılmadan üstünlüğü eline almaya çalışıyordu. Ancak bir anda sahayı yoğun bir sis bastı. Öyle ki göz gözü görmez hale geldi. Maçın hakemi oynanamaz duruma gelen sahada mücadeleyi altmış birinci dakikada tatil etti. Futbolcular vakit kaybetmeden soyunma odasına yöneldi. Ama Charlton Athletic'in kalecisi Sam Bartram ortalarda yoktu. Soyunma odaları ve stat koridorları didik didik arandı. Fakat Sam'e bir türlü ulaşılamadı. En sonunda polisi arayan yetkililer onların da desteğiyle sahaya çıkıp bir de orada Sam'i aramaya karar verdiler. İlginçtir ki sis bulutu arasında ilerleyen polis Charlton kalesine geldiğinde Sam Bartram'ı gördü ve kale çizgisinde tek başına bir halde yapayalnız duruyordu ve tam on beş dakika boyunca meşin yuvarlağında yolunu izlemişti. Sam otobiyografisinde ise olayı şöyle anlatıyor. Kale çizgisinde ileri geri hareket ettim. Takım arkadaşlarımın rakibi çok bunalttığını düşündüm ama gol atamıyorduk. Çünkü gol atmış olsaydık muhtemelen geri gelirlerdi. Sis içinde bir polis memurunu gördüm. Sen ne yapıyorsun burada dedi. Meğerse oyun on beş dakika önce durmuştu bile. Bu komik ve unutulmaz an Charlton taraftarı için Sam Bartram'ı özel bir figür haline getirdi. Taraftarlar ise işini aşkla yapan Sam'in heykelini dikmeye karar verdi. yirmi iki yıl boyunca formayı giyen Bartram'ın heykeli bugün The Valley stadının önünde duruyor. Futbol tarihine damgasını vuran bir isim Rogerio Ceni. yirmi beş yıl boyunca kaleyi koruyan Ceni sadece bir kaleci değil aynı zamanda bir golcüydü. Kariyerinde toplam yüz otuz bir gol atarak bu alanda tüm zamanların en çok gol atan kalecisi unvanını kazandı. Ayrıca kendisi yüz golü aşan tek kaleci konumunda. Fakat Ceni'yi özel kılan tek şey attığı goller değil, attığı gollerin klaslıydı. O frikiklerdeki ustalığıyla Brezilya Ligi'nin korkulan isimlerinden birisi haline gelmişti. Tarihin en iyi frikikçilerinden bazılarıyla karşılaştırıldığında Ceni'nin attığı elli dokuz frikik golü onu bu alanda da öne çıkarıyordu. on yedi yaşında Sao Paulo'da forma giymeye başlayan Ceni, kalecilik yeteneğinin yanı sıra eşsiz frikikleriyle de ön plana çıkmıştı. Zamanla ondan daha iyisi olmadığını kabullenen takım penaltı ve frikikleri Ceni'ye bırakmaya karar verdi. kırk iki yaşında emekli olan file bekçisi üç lig kupası bir de Libertadores kupasını kazanarak Sao Paulo'nun da efsanesi oldu. Ceni'nin kariyerindeki en unutulmaz anlardan biri ise iki bin on bir yılında Sao Paulo'nun Corinthians'ı iki bir yendiği maçta attığı yüzüncü golüydü. Bu gol sadece bir kalecinin yüzüncü golü olmasıyla değil, aynı zamanda Sao Paulo'nun da Corinthians'a karşı uzun süredir hasret kaldığı galibiyeti de onlara getirecek ve galibiyet hasretinin de sonlandırmasıyla da tarihe geçecekti. Futbolda işler bazen çığırından çıkar. Kurallar hiçe sayılır, hatta iş şiddete kadar ilerler. iki bin on bir yılında Arjantin'in Buenos Bölgesel Ligi'ndeki oynanan bir maçta tarihe sadece bir skorla değil, aynı zamanda bir maçta en çok kırmızı kart gösterilebilir sorusunun da cevabını vererek listemizin üçüncü sırasına yer aldı. Victoriano Arenas ile Claypole arasındaki bu karşılaşma futbolun en uç noktalarından birini temsil ediyordu. Maçın son dakikalarına girilirken sahada tansiyon iyice yükselmişti. İki oyuncu arasında tartışma başladı ve bunun üzerine hakem iki oyuncuya da kırmızı kartla saha dışına atacak, fakat suları da bir türlü durduramayacaktı. İki oyuncu arasında başlayan tartışmaya önce diğer oyuncular, sonra da yedekler ve en sonunda da teknik ekip dahil olunca ortalık bir anda mahşer alanına dönecekti. Türkiye'den aşina olduğumuz bu sahnelere taraftar harici sahada bulunan herkes birbirine girecekti. Hakem Ruino da ortamı yatıştırmakta zorlanınca tarihe geçecek bir karar alacak ve toplam otuz altı kişiye kırmızı kart gösterecekti. Bu olay futbolun sadece bir oyun olmadığını, bazen kontrolden çıkabileceğini gösteren nadir örneklerden biriydi. Hatırlarsanız Trabzon Galatasaray maçı da zamanında böyle bir örnekti. Salih Dursun'un hakeme kırmızı kart gösterdiği bir an belki de Türk futbol tarihinde bir daha olmayacak. Ve böylelikle bir maçta otuz altı kırmızı kart görmek de futbolun en uç noktalarından birini temsil ediyordu ve bu videomuzdaki en tuhaf anlardan birini oluşturuyordu. Bir futbol maçında en çok kaç gol olabilir desem ne dersiniz? on, yirmi, otuz. Bu gol sayıları gözümüze ne kadar çok görünse de rekora yakın bile değil. Yakın zamanda düzenlenen FIFA Kulüpler Dünya Kupası'nda Bayern Münih'in Yeni Zelanda'nın Auckland City takımını on sıfır yenmesi bile uçuk bir fark olarak görülmüş ve sosyal medyada tepkilere yol açmıştı. Fakat rekor ada ülkesi olan Madagaskar'da. Peki anlatmadan önce sizden bir tahmin alacağım. beş saniye bekliyorum. Tahminlerinizi bu esnada yoruma yazabilirsiniz. Bir de abone olmayı unutmazsanız bizi çok mutlu edersiniz.
Sanırım herkes tahminini yazmasa da yapmıştır. Ama yazmayan varsa bence yazmalı ki komüniteyi hep beraber oluşturalım. Şimdi konumuza dönelim. otuz bir Ekim iki bin ikide Madagaskar'da futbolun mantık sınırlarını zorlayan bir olay yaşanacaktı. A S Adema ile Stade Olympique arasındaki geçen maçta sadece skoruyla değil arasındaki protesto ve yankılarıyla da tarihe geçecekti. Maç öncesinde Olimpik'in öncesindeki karşılaşmalarında hakemin verdiği tartışmalı bir penaltı kararı takımın şampiyonluk umutlarını suya düşürmüştü. Bu durum Olimpik'in oyuncularını öylesine öfkelendirdi ki bir sonraki maçta hakemi protesto etmek için sıra dışı bir yöntem seçtiler. otuz bir Ekim'de oynanan karşılaşmada Olimpik'in futbolcuları maçın başlama düdüğüyle birlikte bilinçli olarak kendi kalelerine gol atmaya başladılar. Her bir gol hakeme duydukları öfkenin bir ifadesiydi. Sonuçta maç yüz kırk dokuz sıfırlık inanılmaz bir skorla sona erdi. Yani düşünsenize, sanki FIFA oynuyorsunuz ve arkadaşınıza sinirlenmişsiniz, haksızlığa uğradığınızı düşünüyorsunuz ve kendi kalenize yüz kırk dokuz tane gol atıyorsunuz. Bence FIFA'da bile bu kadar gol atmayı denemezdiniz. Bu olaylar Guinness Rekorlar kitabına da girmeyi başarmıştı. Ancak Madagaskar Futbol Federasyonu Olimpik'in teknik direktörüne üç yıl, bazı oyunculara ise bir yıl futboldan men cezası verdi. Diğer oyunculara ise uyarı yapıldı. Bu maç futbolun sadece bir oyun olmadığını, bazen duyguların ve protestolarının sahada yer bulduğunu gösteren nadir örneklerden biri olarak da tarihe geçti. Sıradaki olay ise protesto seviyesini bir üst seviyeye taşıyacak ve yeni çağın en tuhaf olaylarından birini ortaya çıkaracaktı. on dört Ekim iki bin on dört günü Belgrad'da bulunan Partizan Stadyumunda Sırbistan ve Arnavutluk milli takımları Avrupa Şampiyonası eleme grubunda karşı karşıya geldi. Maçın kırk ikinci dakikasında stadyumun üzerinde bir insansız hava aracı yani drone belirdi. Bu drone üzerinde büyük Arnavutluk haritasını taşıyan bir bayrağı sahaya indirdi. Bayrakta Kosova'nın da Arnavutluğun topraklarında gösterilmesi Sırp futbolcular ve taraftarlar arasında büyük bir öfkeye yol açtı. Bayrağın sahaya inişiyle de birlikte Sırp futbolcu Stefan Mitrovic bayrağı yakalayarak indirmeye çalıştı ve bu hareket Arnavut futbolcuların tepkisini de çekecekti ve saha içinde büyük bir kavga patlak verdi. Yedek oyuncular ve taraftarlar da olaya dahil olunca saha iyice karıştı. Saha içerisine çıkan olaylar sırasında içeriye giren Sırp taraftarlarla kavga eden dört Arnavut futbolcunun hafif şekilde yaralandırdığı bildirilecekti. Karışıklık durunca Sırp oyuncular her ne kadar devam etmek istese de Arnavutluk takımı maça devam edemeyeceklerini bildirecek. Martin Atkinson maçı güvenlik gerekçesiyle de tatil edecekti. UEFA maçın tatil edilmesinin ardından Sırbistan'ı hükmen mağlup ilan edecek ve üç puanını silerek iki maç seyircisiz oynama ve yüz bin avro para cezası verecekti. Drone'la Büyük Arnavutluğu simgeleyen bayrağı sahaya bırakan İsmail Morinaj ise gözaltına alınacaktı.
Protestolardan ve kavgalardan sonra biraz da futbolun eğlenceli tarafına bakalım. Sıradaki anımız ise sahaya giren sevimli dostumuzun yaptıklarıyla herkesi eğlendirmesini konu alıyor. Garrincha Brezilya futbolunun efsanevi isimlerinden biriydi. Doğuştan gelen fiziksel zorluklara rağmen sahada sergilediği yeteneklerle dünya çapında tanınmış bir adam. Çarpık bacakları ve bu zekasına rağmen Brezilya'da saygı duyulan bir adama dönüşmeyi başardı. Kendisi o kadar iyi kalpli biriydi ki bir şair onu çarpık bacaklı melek olarak adlandırmıştı. Ancak onun hikayesi sadece futboluyla değil, aynı zamanda sahada yaşanan ilginç bir olayla da anılıyordu. bin dokuz yüz elli sekizde Dünya Kupası çeyrek finalinde Brezilya ile İngiltere karşı karşıya gelecekti. Maç sırasında sahaya bir köpek girdi. Garrincha onu yakalamaya çalışsa da köpek onu bir çalımla yere düşürdü. İngiltere'nin yıldız oyuncusu Jimmy zor da olsa köpeği yakalayıp görevlilere teslim etti. Fakat köpek onun kucağında geçirdiği sürede formasına idrarını yapacaktı. Bu olay hem oyuncular hem de izleyiciler için eğlenceli bir an haline gelecekti. Garrincha bu olayı o kadar ilginç buldu ki köpeği sahadan aldı ve Brezilya takımının maskotu haline getirdi. Köpeği ise Brezilya'nın iki kez şampiyon olduğu anlamına gelen Bicampos kelimesinden türetilen B adı verildi. Garrincha'nın eğlenceli anlarından sonra son tuhaf anımıza gelelim. Biliyorsunuz ki futbolun adil bir şekilde yönetilmeyişi tüm futbol severlerin, yani bizim ortak kanayan yarası. Sıradaki olayımızın baş kahramanı ise bir dönem Fenerbahçe'de çalıştıran Zico ve onun uğradığı haksızlıktı. Hakemler bazen maçları en olmadık yerlerde bitirebiliyor. Örneğin takımınız tam savunmayı eksik yakalamış ve atağa çıkarken veya uzaktan bir şut gol olmadan hemen önce hakemlerin maçı bitirdiğine şahit olmuşsunuzdur. Fakat hakem Thomas bu olayı biraz abartarak tuhaf anlar videomuzun konusu oldu. bin dokuz yüz yetmiş sekiz Dünya Kupası'nda Brezilya İsveç ile kritik bir maça çıktı. Bu maç grup maçıydı. Maçın son dakikaları nefes kesiyordu. Brezilya maçı oyun olarak önde götürse de skor hala bir birdi. Brezilya'nın yıldızı Zico müthiş bir kafa vuruşu yaptı ve top ağlarla buluştu. Tribünler coşkuyla sevinirken bir anda şok yaşanacaktı. Hakem Thomas top ağlara gitmeden önce maçı bitirdiğini belirterek golü iptal etti. Zico'nun çabası ve Brezilya'nın üstün oyunu golün hakem kararıyla yok sayılmasına rağmen unutulamadı. Thomas'ın kararı ise hala çok tartışmalı. Birçok Brezilyalı taraftar o maçta haklarının yendiklerini düşünüyor. Brezilya sayılmayan gollerine rağmen grubu ikinci tamamlayıp turnuvayı da üçüncü bitirerek hakeme rağmen büyük bir başarı da elde etmeyi başarmıştı. Bazen futbol sadece bir oyun olmaktan çıkar. Sahada yaşanan tuhaflıklar, beklenmedik olaylar ve absürt anlar izleyiciyi hem güldürür hem şaşırtır. Sisin ortasında yalnız kalan bir kaleci, sahaya giren bir köpek, iptal edilen goller ve rekor kıran kırmızı kartlar veya protesto için kendi kalelerine gol atan oyuncular. İşte bu anlar sadece skor tabelasında değil, hafızalarda da yer alıyordu. Futbolun yedi tuhaf anını sizler için derledik.
Bu tarz videolar için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi lütfen unutmayın. Biz Santra'yız. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.